Dedikodusu çok olur.
Evet. Yaşa.
Onun mavi gözleri var, saçları altın sarısı. Oynuyor, çalım atıyor,
Orhan Başkan nerede Orhan Başkan?
Açıyor.
Şevket, Şevket.
Mavi gözleri var, saçları altın sarısı. Oynuyor, çalım atıyor, bütün Açıyor.
Şevket Orhan Başı Şevket.
Bu güzel benim gelinim, pırlanta gibi parlıyor. Bu gelin benim tarzım, onu gören maşallah diyor. Bu güzel benim gelinim, pırlanta gibi parlıyor. Bu gelin benim tarzım, onu gören maşallah diyor. Oynuyor güzel oynuyor, şakır şakır göbek atıyor. Düşmanları çatla.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, bir kızım biricik maşallah. Şeker gibi dilleri, balda tatlı kendisi, aman nazar değmesin inşallah. Kim güzel, aman sarışın güzel, kim güzel, esmer güzel, kaşları keman, gözleri ela, ömrüm hayatım sana feda. Kim güzel, sarışın güzel, kim güzel, esmer güzel. Çiçek gibi tazecik, kıymetli. Güzellik dilinen bizde Namşan yine bizdedir. Namuslu başımızın üstündedir. Bir çiçeksin, çok güzelsin. Güzellik dilinen bizdedir. Namşan yine bizdedir. Namuslu başımızın üstündedir. Bir çiçeksin, çok güzelsin. Gül bir tanesin, sen benim her şeyimsin. Pazarcıkta birincisin.
Benim yaban gülüm, sen nefesim, iki gözüm akarsu gibi temizsin. Yaban gülüm sen, sen, sen bir tanemsin.
Yaşa yaşa!
Hadi benim yaban gülüm, sen nefesim, iki gözüm, akarsu gibi temizsin yaban gülüm, sen, sen, sen bir tanemsin.
Yaşa DJ İdris. Yaşa indir bası. Azıcık bas. İndir bas.
Bu can sana kurban olsun.
Ready. Güzel Arap abi. Patron geliyor. Patron geliyor özellikle.
Arabım ah Arabım benim güzel Arabım.
Yaşa patron gülü. Yaşa.
Arabım ah Arabım benim güzel Arabım.
Arap.
Arapların içinde benim güzel
Patron geliyor geçiyor özellikle. Yaşa patron geldi. Yaşa yaşa. Bari hayırlı olsun.
Mahallenin kraliçesi Patron Güllü. Yaşa Güllü. Yaşa yaşa. Barış bir para verin Barış'a. Yaşa Patron Güllü. Oh oh. Patron Güllü. Yaşa Güllü yaşa. Çek çek. Oh oh. Özellikle büyük büyük Güllü. Oğlum para verin Patron Güllü, oğlum para veriyor.
Yar tacı, var mı tacı, sen ol başımın tacı. Armut tacı, armut tacı, sen ol başımın tacı.
Abi be! Güzel para veriyor. Yaşa! Patron Güllü para! Benim güzel basıyor, elinden korkuyor. Haydi yaşa! Çek çek!
Hasır altında para, para aman para. Benim gelinim açtı yüreklere koca yara.
Hasır altın
Yaşa Patron Güllü!
Para,
Para para para!
Bizim köyü açtı yüreklere koca yara. Oyna damat sen oyna.
Oh!
Oy havası.
Patron Güllü abi para veriyor. Havaya kimse gelmesin. Gül abi para veriyor. Patron Güllü yaşasın. Hey! Çek çek. Ama bize kimse başaramasın. Yaşa patron. Yaşa. Çek çek çek.
Batıdan çıkarsın,
Çıkamaya yansın. Patron Güllü yaşasın.
Kazansın.
Geliyor, geliyor.
Patron geliyor.
Kurtlar Vadisi.
Şerif geliyor, kraliçe.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Kurtlar Vadisi şefleri geliyor.
Kaynanamın altın dişleri, pek parlaktır işleri. Nice yaramazlar.
Kaynanamın altın dişleri, kaynanamın altın dişleri, çok parlaktır işleri, çok şukardır.
Haydi bakalım.
Yağma da gelir,
Hürrem Sultan, Hürrem Sultan.
Yağma da gelir. Çok güzeldir gülüşleri, çok şukardır gülüşleri. Tak dedi canıma tak, tak, tak. Oğlunu severim, bak, bak, bak. Düşmanları çatlatacağım, çat, çat, çat. Oğlunu seveceğim, bak, bak, bak. Tak dedi canıma, tak, tak, tak. Oğlunu severim, bak, bak, bak. Düşmanları
Hürrem Sultan şimdi esmer. Bir de bana geldi.
Güzellik kapıları açılsın, benim de gelinime bakılsın. Biri sarışın, biri esmer, en küçücüğüm gamzelim. Güzellik kapıları açılsın, benim de aileme bakılsın. Biri sarışın, biri esmer, en küçücüğüm gamzelim. Biri özel, biri güzel, en küçücüğüm çok sevilecek. Biri özel, biri güzel, en küçücüğüm Çok sevilecek. Çatır çatır çatır, kapar kapar kapar, fakar fakar fakar, aile var. Çatır çatır çatır, kapar kapar kapar, fakar fakar fakar, kızanlar var. Güzellik kapıları açılsın, benim de bak bakılsın. Biri sarışın, biri esmer, en küçük güzelim. Güzellik kapıları açılsın, benim de aileme bakılsın. Biri sarışın, biri esmer. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik. Benim kızım biricik maşallah. Şeker gibi dilleri, baldan tatlı kendisi. Aman nazar değmesin inşallah. Kim güzel, aman sarışın güzel. Kim güzel, esmer güzel. Kaşları keman, gözleri bela. Ömrüm hayatım sana feda. Kim güzel, sarışın güzel.
Ali Nur'un gelini başarısın.
Konuşanın dili tutulsun. Herkes bizi konuşuyor, dillere destan oldu sevgimiz. Kimse bizi çekemiyor, kıskançlıktan çıldırıyor. Aşkınla biz çatlayız siz, çok farklıyız, başkayız biz. Dertli gözle bakmayın siz, çok mutluyuz biz ikimiz. Duymayanlar duysun, düşmanlar kudursun, arkamızda konuşanın dili tutulsun.
Duymayanlar duysun, düşmanlar kudursun, arkamızdan konuşanın dili tutulsun.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber. Çekemiyorsan beni çatla geber geber. Seni be fena yaratık, hasatlığın yeter. Yedin etlerini, hasretliğin yeter.
Yaşa bana Marayımcıman gelini. Güzel gelini. Esnaf gelini.
Babasının cebi dolu para.
Çok güzel yaşamam, Mercedes arabam.
Babam oğlu güzel gelsin. Cebi dolu babam, zengin babam.
Mercedes arabam.
Yaşa aslanım. Aşağı gibi para verin için. Ayağını kimse kesmemiş. Hadi aslanlar 2015 gelsin. Zengin babam. İnşallah ben de yapamam. Orada havaya. Evet. Tamam, yapacağız bunu. Sana duvarları çok yağlı. Bakın sesleyin abi beni. Allah'ın sonuna kadar olacak. Kimse ama bitmeden başa almasın insanlar. Güzellik olsun. Ben diyorum ama sonuna kadar olacak. Siz gelin başa alın adına. Aynen. Patron nereye geçsin özellikle?
Salananın duvarları çok yağlı. Salananın duvarları çok yağlı. Benim de kızanım dolardan pahalı. Benim de evlatlarım çok nazlı.
Benim de kızanım dolardan pahalı.
Benim de evlatlarım çok nazlı.
Kendime bakıyorum komşular kayıta gibidir vallahi billah. Oğluma bakıyorum komşular
Patron nereye gelsin? Teyze patron nereye?
Yarın ara, kaynananı aramaya sakın unutma. Bugün ara, yarın ara, kaynananı aramaya sakın unutma. Oynayıp fırlayan komşular.
Ayaklarım gitti.
Geldi de duvar başına koydular. Onun da düğününü yaptılar. Geldi de duvar başına koydular. Onun da düğününü yaptılar. Kendime bakıyorum komşular kraliçe gibi.
Efendim. Buyur ama. Hadi Kemal'lardan gelsin, 2015 geliyor. Patron köye gelsin. Bir de para verdi. Ama bitmedi, kimse baş almasın. Kralım.
Yolda kaldı, sensin hayatımın.
Yaşa patron geldi. Yaşa yaşa.
Herkes kalksın kalksın oynamaya, kralım geliyor sefa yapmaya. Kemallar çalıyor sizi oynatmaya. Kralsın kralsın kralımsın benim. Herkes kalksın kalksın oynamaya, kralım geliyor sefa yapmaya. Kemallar çalıyor sizi oynatmaya.
Efendi.
Kralsın.
Özellikle patron geliyor. Tatlı tatlı geliyor. Ama bir de para veriyor onlar için.